Şu an Urfa'ya geldik. Balıklıgöl'ün oradayız.
Ön tarafta mükemmel
manzara çok güzel, enfes. Hazreti İbrahim Peygamber Efendimizin doğduğu mağaraya giriyoruz. Mağaranın girişi burası. Bakır ürünleri burada da kendini gösteriyor. Burada da yine size fiyatları göstereyim. Merak edenler videoyu durdurabilir. Şu an Urfa'ya geldik. Balıklıgöl'ün oradayız. Aracımızı şu görmüş olduğunuz taksilerin arka tarafındaki otoparka bıraktık. Otopark gün boyu 200 TL. Yol kenarına bırakırsanız da saat başı 35 TL. Bu taraf Balıklıgöl'ün girişi. Biz şimdi Balıklıgöl'e girmeyeceğiz. Öncelikle bir yemek yiyeceğiz. Sonrasında gezmeye geleceğiz. Hemen karşısı gördüğünüz gibi Balıklıgöl. Hemen karşısı.
Ön tarafta mükemmel
manzara çok güzel, enfes. Birazdan içeriye doğru gireceğiz. Burada kafeler var. Evet dostlar, Balıklıgöl'e giriş yapıyoruz. Yemeğimizi yedik. Hazreti İbrahim Peygamber Efendimizin doğduğu mağaraya giriyoruz. Mağaranın girişi burası. Şu an Sakalı Şerif'i ziyaret edeceğiz. Burada görmüş olduğunuz Kabe'nin örtüsü. Evet, Sakalı Şerif.
Dostlar, Ayn Zeliha Gölü'ne geldik. Ayn Zeliha Gölü bu şekilde. Şu içeriği gösterebilir misin? Balıklar var. Bak burada da. Bugün bayramın ikinci günü olması sebebiyle oldukça kalabalık. Ayn Zeliha Gölü'ne geldik. Buradan Balıklı Göl'e geçeceğiz. Ayn Zeliha Gölü'nün çevresinde kafeler var. Buralarda oturup bir şeyler içebilirsiniz. Buradan da diğer Balıklı Göl'e doğru geçelim.
Efsaneye göre İbrahim'in ateşten kurtulma mucizesini gören kralın kızı Zeliha, İbrahim'in davetini kabul ederek babasının ilahlığını yüzüne karşı reddeder. Öfkelenen Nemrut kendi eliyle kızını ateşe atar ve kızının diri diri yanarak ölüşünü seyreder. Zeliha'nın düştüğü yerde bir göl ve bu gölün içinde balıklar oluşur. O günden bugüne Zeliha'nın düştüğü yere Zeliha'nın pınarı ya da Zeliha'nın gözyaşı anlamına gelen Ayn Zeliha denmektedir.
Dostlar, Balıklı Göl burası. Şu anda görmüş olduğunuz gibi oldukça da kalabalık.
Balıklı Göl 150 metre uzunluğunda ve 30 metre genişliğindedir. Derinliği 3 ile 5 metre civarındadır. İçinde efsanelere konu olan sazan türü balıklar bulunmaktadır. Bu balıklara halk tarafından saygı gösterilir ve yenilmez. Rivayete göre Hz. İbrahim ateşe atıldıktan sonra bir mucize gerçekleşir ve etraf güllük gülistanlık olur. Bu mucizenin gerçekleştiği mekanın Balıklı Göl ve çevresi olduğuna inanılır.
Muhabbet eder, İbrahim Aleyhisselam gitmez. İbrahim Aleyhisselam Nemrud'un bütün putlarını kırıp parçalar.
Evet.
En büyük putun omuzuna da baltayı saplar. Nemrut şenlikten dönünce bu putlarımı kim kırdı? Olsa olsa Azer'in oğlu İbrahim kırmıştır.
Evet.
Şu gördüğün iki tane sütun oran sembolik olarak dikilmiş. İbrahim Aleyhisselam'ı o sütunların olduğu yerde mancılık yapar Nemrut.
Evet.
Tabi oradan bağlayıp İbrahim Peygamberi ateşe atar. Burada büyük bir ateş yakar. Atmadan önce Enbiya suresi 69. ayet gelir.
Yol açmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Kunna yanari kuni berden ve selamun ale İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e karşı selim ve selamet ol. Buradaki ateş su olur, odunlar ise balık olur.
Evet.
Buranın hikayesi budur. Şimdi gelin şifalı suya gidelim. Asıl düştüğü noktaya gidiyoruz.
Evet. Buradan Şifalı Su'ya doğru gidiyoruz.
Burası da İbrahim Peygamber'in ateşe atıldığında ilk düştüğü nokta burasıdır. Burada ateşin su, odunun balık olduğu yer. Burası bir salime gül bahçesine dönüşür. Abla bayan girişi yan taraf, erkekler de burada.
Evet.
Dostlar, Balıklıgöl hemen karşıda, bakın şu binaların olduğu yer. Onun yan tarafında böyle bir çarşı var. Oldukça kalabalık. İşte oyuncaklar, takılar, yiyeceğiniz döner vesaire yemek isterseniz, baharatlar vesaire hepsi var. Karşıdan geldik. Şimdi içeri doğru bir çarşıya gireceğiz. Çarşının girişi bu şekilde. Neymiş adı? Akbulut Dergah Çarşısı. Giriş 3. Üçüncü girişten girdik bakalım. İmitasyon takılar var burada bolca. Bakır ürünleri burada da kendini gösteriyor. Çarşı oldukça büyük. Birkaç tane girişi var. Kozmetik ürünleri bulabilirsiniz. Ne kadar orijinal tartışılır tabii ki. Takılar, saatler, gümüşçüler var. Pazar oldukça kalabalık. Bolca baharatlar, kahveler. Kolay gelsin.
Evet hanımefendi buyurun.
Şefim ne kadar Antep fıstıkları?
Abim 500 lira duble fıstıklar. İkinci kalite var 400 liraya.
500 lira.
Tuzlu abi.
Burada da yine size fiyatları göstereyim. Merak edenler videoyu durdurabilir. Urfa'dan kuru yemişlerin fiyatını merak edenlere bu pasajdan bir fiyat çekeyim size.
Şu ölçüde tava, bakır tava 450. Oo, bayağı ağırmış ha. Dostlar, Balıklıgöl hemen karşı tarafta. Artık gezimizi bitirdik. Yavaş yavaş döneceğiz. Hazreti İbrahim'in mancınıkla fırlatıldığı kulelerde bakın hemen yukarıda. Şehir dışından gelecekseniz uygulama otelinin konumu çok güzel. Tam karşıda manzarası da çok iyi. Gerçekten tasarım da çok güzel, tarihi. Bir de burada butik otel gördüm. O da hemen karşı tarafta. Buralara bakabilirsiniz. Evet, saatimiz 7 ama hala yoğunluk devam ediyor. Gördüğünüz gibi kalabalık. Evet, Balıklıgöl alanı bu şekilde, videomuzu burada sonlandırabiliriz. Bir sonraki rotamız Gaziantep. Yolculuğa devam.
Devam.
Bu tarz videolardan daha çok olsun diyorsan bu videoyu beğenebilir, yorum yapabilir, süper teşekkür tuşuyla kanala bağış yapabilirsin.